Şey. Zaten su göreceğiz yani biraz sonra. Böyle çok berrak, sorunsuz bir
Türkiye'nin en büyük çevre projesi olarak adlandırılan ve 2 Mayıs'ta gerçekleşen programla ilk çamur çekiminin yapıldığı İzmit Körfez Dip Çamur Temizliği projesine akademisyenler büyük ilgi gösteriyor. Öğretim üyeleri ilk olarak dip çamuru temizliğinin yapıldığı alana gelerek Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı yetkilileriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantı sonrasında Kocaeli Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümünden Doktor Recep Kaya Göktaş, Profesör Doktor Ayla Arslan, Profesör Doktor Aykan Kandemir, Profesör Doktor Nevim Genç, Doçent Doktor Esra Can Doğan, Araştırma Görevlisi Elif Durna Pişkin ve Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünden Profesör Doktor Halim Aytekin Ergül dip çamuru temizliğini yerinde inceledi. Alanında uzman akademisyenlere Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Mesut Önen ve Kontrol Teşkilatı da eşlik etti.
Yani içinde her an değişebilir. Dolayısıyla ki biz
Var. Buradan bakacağız.